Gel bir tane bu Yılmaz kardeşimizin çocuk adağı. Tamam tamam, ver bunu Aysun'a.
Niye bakmıyorsunuz hiç?
Bir tane ver. Mustafa sen şunu al kardeş. Aha da bu senin hakkın. Onu ver. Nihat abi gel abi sen de gel. Sen de al kardeş. Gel oğlum gel. Al şunu annene ver.
Tamam sana ben.
Sunay'ı çağır Sunay'ı. Şunu da. Onda kaç tane var? Bak hele şuna bir.
Bir tane.
Bir tanesi ver. Komple poşet mi? Şunu Elif'e ver kardeş sen. Suna nerede?
Fatma karının oraya.
Ha?
Fatma karıya bakıyor.
Tamam, geldiğinde sen Sunay'a ver bunu da. Ayşenlarınkini ayar, ayrı ayarla. Gel gel. Gel gel Münevver. Ah sana çocuk adağı.
Teşekkür ederim. Allah.
Gel buraya oğlum gel. Al bunu götür annene ver.
Tamam. Ha bekle oğlum bekle.
Al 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 bu da şey. Bebek çocuk adağı çocuk.
Allah kabul etsin.
Tamam şimdi gel ablam sen. Bu bir çocuk adağı. Sen bunu alıyorsun. Bunu da eylem gelecek şimdi. Bunu da o geldiğinde ona takdim edersin sen.
Tamam sağ olun.
Tamam hadi. Gel ablam sen de bunu alıyorsun.
Allah kabul etsin.
Bu çocuk adağı amin inşallah. Aman sağlam.